Toros. Kardeşim Sinan'a. Kardeşim Sinan'ın Toros isminde bir çoban köpeği vardı. Galiba küçük bir yavru iken bize gelmişti hayvancağız. O geldiğinde Sinan da küçücüktü. dört beş yaşında ya var ya yok. Birlikte büyüdüler Toros'la. Sürekli beraber takıldıkları için ailede onlarla ilgili tatlı efsaneler de döner dururdu. O zamanlar bizim oralarda haftada bir tandır günü olurdu. Asıl amaç ekmek yapmaktı ama tandır zamanı bir tür eğlence günüydü bizim için. Tabii dumanın içinde büyük bir özveriyle çalışan annem ve evin kadınları için değil. Lavaş ekmekler pişip de sıcak sıcak çıktı mı içine otlu peynir, tereyağı sürer, sonra da keyifle dürüm yapardık. Dedemin bir özel zevki de vardı. Soğan yemeği. Sana soğan yemeği yapayım mı oğlum derdi rahmetli. Aslında kendisinin canı isterdi de ben de bahanesi olurdum. Hanımlar kızmasın, bize iş çıkarma demesinler diye beni öne sürerdi. Benimse canıma minnet. Kuru soğanı güzelce doğrar, tereyağıyla saç tavada kavururdu. Pişmeye yakın üzerine tuz atardı o kadar. Müptelası olmuştum küçükken. Bizim Sinan'ın ise tek derdi Toros'u doyurmaktı. Ama öyle bildiğimiz köpeğe yiyecek artıkları verme değil. Adeta arkadaş gibi. Kayısı ağaçlarının altında oturur, yemeğini onunla paylaşırdı. Bazen lavaş ekmeğe sürdüğü tereyağını uzunca dürüm yapıp bir ucunu köpeğe, diğer ucunu kendine tutarak ortada buluştukları konuşulurdu evde. Güler geçerdik. Hatta dedem Sinan'a kuçe derdi. Sevimli küçük köpek anlamında. Toros o kadar alışmıştı ki Sinan'a, her yere beraber gidip gelirlerdi. Hayvan herhalde kendisini onun bir parçası sanıyordu. Biri şakacıktan Sinan'a vursa hayvan hırlamaya, saldırmaya başlardı. Aradan yıllar geçti. Kardeşim Sinan on üç on dört yaşlarındayken çobanlık yapmaya başladı. Toros zaten çoban köpeği. O dağ senin, bu tepe benim, koyun sürüsü peşinde. Sürü dediysem neredeyse beş altı yüz koyun. Sinan daha o yaşta yiyeceği, içeceği ve kepeneği gibi temel yaşam malzemeleri, sırtında bir çakar almaz, elinde el feneri, koca sürüyle altı ay boyunca geceleri dağlarda. Burada yazıldığı kadar kolay değil elbette. Beraber ne maceralar yaşadılar kim bilir. Kurtlarla kapıştılar, hırsızlara meydan okudular. Yine aradan yıllar geçti. Gün geldi, şartlar değişti. Sinan'ın gurbete gitmesi gerekti. O zamanları hatırlıyorum. Bir süre köyde kaldım o dönem.
Toros günlerce, aylarca evin etrafında dolaştı durdu. Yine eskisi gibi besledik, baktık ama ne fayda. Kendisini bırakıp giden sahibine çok içerlemiş gibi davranıyordu. Daha önce de gidip gelmişliği vardı gurbete ama bu sefer artık temelli gittiğini hissediyor gibiydi. Hatta bir kış gününde Sinan üç aylık aradan sonra gurbetten gelmişti. Daha minibüsten inerken ta öteden evin önünden onu fark etmiş, öyle bir koşmuştu ki ona doğru herkes şaşırmış kalmıştı. Hayvan gelip tam Sinan'ın karşısında durmuş, herkesin şaşkın bakışları arasında iki ön ayağını omuzuna koymuş, iki gözünden yaşlar akmıştı adeta. Şimdi ise durum farklıydı. Toros üzgün üzgün eve geliyor, verdiğimiz yiyecekleri bir süre izliyor, yer yemez de gidiyordu. Bir süre sonra da bir daha görmedik. Çocukluğum köyde geçti. Komşu koyunlarımız, ineklerimiz, keçilerimiz, kedimiz, köpeğimiz, eşeğimiz, tavuklarımız, hindilerimiz vardı. Biz onlara bakıyorduk, onlar da bize. O kadar iç içeydik ki onların yürüyüşünden, otlanma biçiminden, su içmelerinden, hasta olup olmadıklarını anlar, hemen müdahale ederdik. Onlar da bizi anlıyordu. Dedem vefat ettiğinde kış mevsimiydi. Çok üzgündük. Herkes cenaze telaşındayken bana da koyunlara bakmak düşmüştü. Kar üstüne ot sermiştik. Onlar yerken ben de dağılıp gitmesinler diye başlarında bekliyordum. O gün hayvancağızların elim cebimde kar üstünde beklerken içten içe ağladığımı hissettiklerini, bana tıpkı birer insan gibi baktıklarını anımsıyorum. Kim bilir, belki de beni teselli etmeye çalışıyorlardı. Değerli dostlar, bu dünyada yalnız değiliz. Elbette ki varlıkların en şereflisi ve en değerlisi insandır ama diğer bütün varlıklar da insanın bu dünyadaki yaşamı için birer yoldaştır. Bizim için var olan bu dostlarımıza iyi davranalım. Çünkü onlar bize hep iyi davranıyorlar. Hiçbir hayvan kendisini tehlikede görmedikçe insana saldırmaz. Kaldı ki bunun önlemini almak da insanın vazifesi. Doğal dengenin korunması için her bir hayvanın, bitkinin, havanın, suyun, toprağın ayrı yeri ve önemi var. Bütün bu varlıklara gereği gibi davranmak, onları yönetmek, doğru organizasyonu yapmak biz insanların görevi.